Merhaba arkadaşlar. Bugün Fireworks dersinde içine yapıştır tekniği ile Türk bayrağını haritanın içerisine yapıştıracağız. Bunun için ilk önce sayfama bir tane Türkiye haritası ekliyorum. Yapacağım işlem şu arkadaşlar. Haritamın içerisine bayrağı yapıştırmak. Bunun için haritamı seçmem lazım. Fakat haritayı seçmek dışarıdaki beyaz alanı seçmekten daha zor olacağından dolayı ben sihirli değnek ile dışarıdaki beyaz alanı seçip sonra seç menüsünden tersini seç ile haritayı seçeceğim. Bunun için sihirli değnek aracıma tıklıyorum ve beyaz olan kısmı seçiyorum. Fakat gördüğünüz gibi altlarda bulunan beyaz alan seçilmedi. Bunun için şunu yapacağım. Klavyeden Shift tuşuna basarak diğer alanı da seçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi dış alanı seçtim arkadaşlar. Daha sonra seçten tersini seçtikten sonra seçten tersini seç seçeneğiyle dış alan yerine ben artık haritamı seçmiş bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar yapacağım işlem şu. Seçten seçim çerçevesini yola dönüştür diyeceğim ve haritamın yolunu seçeceğim. Gördüğünüz gibi haritam içerisinde yer alan illere ait yazılar yok oldu ve sadece dış alan görünüyor. İkinci işlem şu arkadaşlar. Bayrağı sayfanın içerisine aktaracağım. Bayrağımı seçiyorum ve aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayrağı da aktardım. Ve bayrağı haritanın boyutuna göre ayarladıktan sonra haritanın içerisine bayrağını nasıl yerleştireceğini net görmem için bayrağın opaklığını düşürüyorum ve haritamı ayarlıyorum arkadaşlar. Evet. Her şey tamamsa şimdi arkadaşlar opaklığı arttırıp artık işleme geçebilirim. Bayrağımı seçip düzenleden kes diyorum. Daha sonra haritayı seçip düzenleden içine yapıştır diyorum ve istediğim şekli elde ettiğim. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.